Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Hatta önce yazmamın açık desenini göstereyim size. Böyle eşarp deseni gibi çok güzel büyük çiçekli bir deseni var. İkişer zincir çekerek tığladım. Yazmanın markası Kiraz İpek. Ben bundan birkaç sene önce bu markayı ilk gördüğümde denemek için iki tane almıştım. Bir tanesi koyu, aynı desende, bir tanesi koyu renk zeminde, bir tanesi de buydu. Koyu renk zemini kenarlarını oyalayıp kullandım. O yazmada herhangi bir problem çıkmadı. Rahat, güzel kullanılan bir yazma. Zaten o zaman bana satarken Reyyan İpek'in ürünü olduğunu söylemişlerdi. İyi bir yazmaydı. Ben fiyatı da o zaman uygun da almıştım. Şimdilerde pek rastlamıyorum açıkçası tuhafiyelerde falan. Şöyle kenar tığlamasını göstereyim size. Kenar tığlamasında da hiç problem çıkmadı. Güzel delinmeden tığlanıyor. Ben yazmalarımın kenarlarını iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili videom YouTube'da var. Oya Hanım 1098 yazdığınızda bulabilirsiniz, bu videoyu izleyebilirsiniz. Her zaman iki zincirle tığlıyordum. Yine bunu da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. İçindeki diğer çiçeklerin rengine göre de iplerimi hazırladım. Hemen onları da göstereceğim size. Şöyle yazmamı açayım. Yazmamın içerisinde mor tonları var. Bu mor tonları için Altın Başak marka 78 numara mor kullanacağım. Mavi tonlar için Altın Başak 21 numara kullanıyorum. Ve hardal sarısı içinde, nerede var hardal sarısını şuradan göstereyim. Şöyle hardal sarısı tonlar içinde size 413 numara ipimi ayarladım. Onu göstermek istiyorum. Kullandığım tığım benim bu modeli yaparken 22 numara olacak ama 21 veya 20 numara tığ da kullanabilirsiniz oyanızı yaparken. Hemen başlayalım. Hem çimeni farklı, güzel olacak. Bu çiçeklere de uygun bir örnek hazırladım. Başlayalım beraber. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup çimenimi örmeye başlıyorum. Çimenimiz örüldükten sonra çiçeklerimiz yapılacak. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Hem şöyle tığlamamı size yakından göstermiş olayım. Tığ battının altından ipimi tutturarak sık iğne ile başlıyorum. Üstüne hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geri döndüm. Yaptığımız trabzanımızın önünden giriyoruz. Sık iğne ile buraya ipimizi tutturuyoruz. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Böylelikle 3 tane sık iğne oldu trabzanımızın üzerinde. 2 zincir çekiyorum tekrar. Bir sonraki tığ battının altından girerek bu şekilde tutturdum. Bir tane daha yapalım. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3.
Üstüne de 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm yine. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3. Yine 2 zincirle bir sonraki tığ battının altından girerek devam ettim. Ben şu anda 3 tane yaptım başlangıç için ama normalde çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5 tane yapacağım. Şimdi hemen çiçek yuvamıza başlayalım. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altına. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine 5 tane yapıyoruz böyle arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine 5 tane yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekip örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta birinci, ikinci kutucuğumu boş bırakıyorum. İkinci kutucuğumun bittiği sık iğnenin içinden ipimi tutturdum. Şöyle bir tane zincir çekip örneğimin düz yönüne geçtim. Oyamın düz tarafında hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Yuvadan giriyorum. İlmeğimi tuttum. İpimi tuttum. İçinden geçtim. Bir ilmek oluşturdum. 2 tane ilmek oldu. Şimdi bu iki ilmeği birleştirdim. Bu şekilde. Üstüne bir zincir çektim. Zincirdeki tığdaki ilmek birinci ilmek. Şimdi biraz önce yaptığımız yuvadan şurada küçük bir yuva oluştu. Yaparken bunu daha net görebilirsiniz şurada. Buradan giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeği biraz yakınlaştıralım. Burası biraz uzak oldu sanki. Tekrar yapacağım. Şimdi şu ilmeğimi bırakayım. Hatta bunu baştan yapalım buraya kadar olan kısmı. Bir zincir çektik. Örneğimizin düz yüzünü döndük. Oradan tekrar başlıyorum. Daha yakından görebilin. Hemen yuvaya geldim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. 2 ilmek oldu tığımda. İkisini birden topladım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tığdaki ilmek birinci ilmek bu şekilde. Şurada ikisini birden toplarken bir yuva oluşturdum. O yuvadan giriyorum. Yine ipimi tuttum. Yine ilmeğimi oluşturdum. 2. Bir tane de yeşil yuvadan girdim. 3. Şimdi 2 2 çıkıyorum tekrar. 2 2. Üstüne bir tane zincir çektim. Hemen dibimizdeki birinci yuvadan girdik. Onun yanında bir yuva daha var. Oradan da girdik. 2. Yeşil büyük yuvamızdan girdik. 3. Buradan da yine 2 2 çıkıyorum.
Yine üstüne sıkıca bir zincir çektim. Yine hemen dibimizdeki birinci yuvadan girdik. İlmeğimizi çıkardık. Onun yanındaki yuvamızdan giriyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Onun yanındaki yuvamızdan giriyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Bir tane de ana yuvamızdan giriyoruz. Yine ilmeğimizi çıkardık. Her seferde bir ilmek artıyor tığımızın üzerinde. Ona göre hata yapıp yapmadığınıza bakabilirsiniz. Yine ikişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Şu anda 1, 2, 3, 4 sıra olmuş oldu. Şöyle kalın kalın duranları sıra olarak düşünelim. Hemen dibimizdeki yuvadan girdik. İlmeğimizi çıkardık. Onun yanındakinden girdim. Üçüncü ilmek oldu tığımda. Onun yanından giriyorum. 4 oldu. Yanından girdim. 5 oldu. Bir tane de ana yuvamızdan giriyoruz. 6. Yine burada 2 2 geriye alıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim sıkıca. Hemen ilk yuvadan girdim. İlmeğimi oluşturdum. İkinci yuvadan girdim. Şöyle yuvaları göstereyim size arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Yine üçüncü yuvadan girdim. 4'ten girdim. Şöyle bakın. En son ana yuvamızdan da girdik. Her seferinde bir bir artıyor. 2, 4, 6, 7 tane oldu bu sırada. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 7 tane olduktan sonra şimdi burada yaprağımızı aslında tamamlamış sayılıyoruz. 7 tane oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Birinci yuvadan tutturdum. Uç kısmı. İkinci yuvaya yine sık iğne ile girdim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine ikinci yuvaya tutturdum. Hepsi kendi yuvasına. Üçüncü yuvaya geldim. Sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine üçüncü yuvaya. Dördüncü yuvaya geldim sık iğne ile. Şöyle oluyor, göstereyim yaptığımız yeri. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine kendi yuvasına. Hemen yanından 5 zincirimi çektim. Yine kendi yuvasına. Her yuvaya bir kirpik yapıyoruz. Bir alttaki son yuvamız. Şöyle düzgün girmek istiyorum. İpimin katı açılınca çok düzgün güzel bir görüntü vermiyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kendi yuvasına tutturdum. Kirpiklerim yuvalarda tamamlandı. Bir tane de yine yeşil yuvadan şöyle sık iğne yaptım. Çiçeğimin yaprağı hazırlandı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim aşağıya doğru. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yaptım. Yanına hemen yedinciyi yuvadan yapıyorum. Alttaki son kullandığımız tığ battının altından bir sık iğne daha yaptım. Çiçek yuvamız bu şekilde hazırlandı. Şimdi ara çimenlere geçmeden önce 1, 2, 3 tane boş küçük çimenimiz vardı. O küçük çimenlerden yine 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Birinci. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya geçtim. İkinci. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakine geçtim. Üçüncü. 3 tane yaptıktan sonra yeniden ara çimen yapacağız. O da yine 3 zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıktım. 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. Üstüne 2 zincir çekip bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Çiçek yuvamız bu şekilde oluştu. Şimdi ben her renk için birer tane olacak şekilde 2 tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra çiçeklerimizi beraber hazırlarız. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum. Ben oyamın çimenini birer yuva daha ekledim. Her renkten birer tane daha yapacak şekilde biraz arttırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hem sıklığını da görmüş olalım şöyle. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanıyoruz. Çimenin yapımı çok kolay, çok da keyifli bence. Şimdi çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Sarı ipimle başlayacağım çiçeğimi örmeye. İlmeğimi oluşturuyorum sarı ipimle. Anlattığım gibi yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hemen birinci yuvamıza geldik. Birinci yuvada şurada 5 zincir çekerek bir küçük yuva bırakmıştık. Buradan sık iğne ile giriyorum. Üstüne küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık bir tığ battı kadar diyebiliriz. O kadar minik, küçücük. Geri döndüm. Kendi yuvasına örümceğimi düğümledim. Yeniden aynı büyüklükte bir örümcek. Bu şekilde 7 tane örümcek yapacağız arkadaşlar. İkinciyi yaptım şu an ben. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü. Küçük küçük olsun. Beşinci.
6. 7. biraz farklı yapılıyor. Şu an 6.'yı yaptım, tutturdum. 7. için şimdi şu ipimi tığımdan çıkardım. Hemen şöyle bir önceki örümceğimi önde kalan telden biraz açtım. Bu örümceğimin boyuna uyacak uzunlukta bir örümcek yapıyorum. Yani biraz önce yaptığımızdan biraz daha uzun oluyor. Biraz daha uzun bu örümceğimin boyuna göre bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Hemen aşağıda bir ikinci yuvadan, bir ikinci, 3 tane yuva yapmıştık ya, onun ortadakinden tutturuyorum. Bu şekilde. Hatta biraz daha küçülteyim. O birazcık daha geniş olmuş sanki olması gerekenden. Örümceğimi yaptım. Aşağıdan bir ikinci küçük çimene tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Biraz önce açtığım örümceğimden sık iğne ile girip ipimi tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu anda bize göre şöyle üstten baktığımızda teller görünüyor. Arkada kalan teli açıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı şekilde arkada kalan teli açıyorum. 6 tane aralık olacak. Şu an 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geride kalan teli açtım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir sayısı biraz fazla gibi gelebilir size. Birazdan neden böyle yaptığımızı anlayacaksınız. Yeniden yine 5 zincirimi çektim. İlk yaptığım örümceğin de önde kalan telini açtım. Tutturdum. Şu anda kimini çok açtık, kimini az açtık diye düşünebilirsiniz ama üst sırası yapılırken hepsinin boyu birbirine eşit oluyor sonra. Burada alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. kirpikten yan tarafa tutturdum. Sık iğne ile arada zincir çekmedim. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta 5 zincirimin altından 1, 8 defa geçeceğim. Sardım ipime 2, sardım ipime 3, sardım 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle hepsini birden tığımı biraz oynatarak çıkıyorum ama şuradan ipimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Gevşek bir şekilde burayı düğümlüyorum. Çok geniş olmasın. Üstüne bir zincir çektim ve aynı yuvadan, şöyle oluşan yuvadan 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeniden yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Tekrar 8 tane sık iğne yapıyorum üstüne. İkinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı işlemi hiç zincir çekmeden hemen bir yandaki yuvaya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa sardım. Üstüne ipi şuradan tutuyoruz. Tığımızı birazcık oynatarak çıkartıyoruz. Burada tuttuğumuz yerden girdik. Gevşekçe düğümledik. Üstüne bir zincir çekiyorum ve yine 8 tane buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini birden çıktım. Üstüne yine 8 tane yuvamıza sık iğnemizi yapıyoruz. 2 tane kaldı. Hızlıca yapacağım arkadaşlar. 4 defa bu tekrarlamış olduk şu anda. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Hemen yana geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen düğümlüyorum. Yine 8 tane sık iğne. Bu çiçek hep 8 sayı üzerinden ilerliyor açıkçası, öyle söyleyelim. İkinci sık iğnem. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son yuvadayız. Nasıl bitirdiğimizi de göstereceğim size. Yine 5 zincirimin altından girdim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen Çıktım hepsini birden. Tuttuğum ipten giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Yeniden buraya 8 tane daha sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne bitirirken şuradaki çimene tutturduğumuz sık iğnenin önünden geçiyorum. Buraya bir sık iğne daha yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen yanına diğer çiçeklerimi de yapacağım ben şimdi. Ondan sonra son halini sizinle paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Ben çok beğendim gerçekten. Hem yaprak çok güzel hem çiçekler çok güzel oldu. Şimdiden yapacaklara, beğenenlere, denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Beni Instagram'dan da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böylelikle her gün paylaşmaya çalıştığım videolarımı da siz kaçırmamış olursunuz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. İnşallah herkes yapar. Güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullanır.